Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'e özel bir video kliple yine sizlerle beraberim. Adını Sen Koy dizisinde tanıştılar ve gerçek hayatta bir süre ilişki yaşadılar. Ayrıldıkları haberleri hayranlarını çok üzdü ve hala onları her zaman bir arada görmek isteyen izleyicilerimizin çoğunun her zaman onları yan yana görmek istemeyini biliyoruz arkadaşlar ve onun için de Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.